Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. Son dakika gelişmesi var. Bakın ekranda da görüyorsunuz. Sözleşmeli arkadaşlara güzel haber geldi. Evet, beş yüz bin büyük de bir rakam arkadaşlar. Kamuda beş yüz bin sözleşmeli personel için AK Parti'den müjde geldi arkadaşlar. Umarız bu sözleşmeli personellere gelen müjde taşeron işçi arkadaşlara bir an önce gelir. AK Partili isim tarih vererek duyurdu. Hem de AK Parti Grup Başkan Vekili arkadaşlar. Yani AK Parti'nin grup sözcüsü açıkladı. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu sözleşmeli personellerle ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı. Ekim ayını işaret eden Akbaşoğlu, sözleşmeli personellerin durumunun Ekim ayında meclis açıldığında sözleşmelerin kadroya alınması konusunun görüşüleceğini açıkladı arkadaşlar. Evet, AK Parti Grup Başkan Vekili açıkladı. Sözleşmeli personellerin durumu Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında sözleşmelerin kadroya alınması konusu gündeme gelecek ve görüşülecek açıklama yaptı. Hayırlı uğurlu olsun. Sözleşmede kadro bekleyen beş yüz bin kamu çalışan arkadaşa umarız bir an önce de zorunlu emeklilikle ilgili AK Parti'den adım gelir. Umarız bir an önce taşeron işlere kadro açıklaması ve kanun düzenlemesi AK Parti'den gelir. Umarız tayin, kamu işçilerinin tayin problemi bir an önce hallolur ve umarız emeklilikte yaşa takılanlar ve E Y T problemi de bir an önce biter. AK Parti'nin E Y T noktasında da düzenleme yapacağını size söylemiştik. Bakan da açıkladı arkadaşlar. Sözleşmeli personelleri de düzenleme geliyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Biz sizler adına gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Güzel haberler umarız böyle her zaman güzel haberler sizlere veririz arkadaşlar.